Mesela bu oyuncuyu siz satın alma maddesi olmasaydı ve kapınızı çalsaydı Fenerbahçe, kaçtan açardınız rakamı?
Estağfurullah. En az ondan açardım ya.
Değil mi?
Fenerbahçe de bunu biliyor. Bedavaya aldı Fenerbahçe.
<laughs>
Yani e, Türkiye Ligi'ni bilen, e, kendini de ispat etmiş bir oyuncu. Fenerbahçe şurada Nene'ye e, kaç verdi? O, o, on yedi mi on sekiz mi?
on sekiz.
Yani on, öyle bir para verdi. E, bana göre Musaba Nene'den daha iyi bir oyuncu.
Sin- Singo'ya Galatasaray otuz verdi başkanım.
E, evet yani şimdi bu rakamları görünce Musaba bedavaya gitti bizim gözümüzde ama bir de madalyonun öbür yüzüne bakıyorsun Emre.
<laughs>
Ya yedi yüz elli bin euroya aldığım bir oyuncuyu beş ay sonra altı milyona K D V dahi satmışsın. E, bir, bir başarı benim için. Yani böyle ben beş altı tane oyuncu getirip satsam her sene benim kulübüm kendi ayakları üzerinde durur, e, para yapan bir kulüp olur. Anadolu kulüpleri e, böyle yaşamak zorunda. Yoksa biz otuz yaşlı oyuncular getirelim, onları oynatalım. Bir de sat, satış yapma şansı yok. Onun için Samsunspor'un e, transfer politikası artık hep gençlere doğru kaydırıyoruz. Baştan e, şey başladık, karma başladık.